Bu gradiometre sistemleri alanında bir takım bilgiler vermenin önemli bir noktada yer alacağı kanaatindeyim. E, çünkü e, bu günümüzde işte e, Android e, uyumlu bazı sistemlerin e, kullanımı noktasında e, yani belki bazı çevrelerde kafalarda olası soru işaretleri, kafa karışıklıkları söz konusu olabilir. E, bu sistemlerle ilgili bu noktada e, bir jeofizik mühendisi olarak bazı tecrübelerimi aktarmanın önemli olacağı kanaatindeyim. E, şimdi bu tip Android cihazlar e, arkadaşlar e, benim değerlendirmeme göre e, şu andaki gelişim e, seviyeleri itibariyle çok kullanışlı bir noktada yer almıyor. Yani e, çok sık örnekleme aralıklarında, yani böyle on santimetreler düzeyinde özetleyebileceğimiz bir e, eş karelajlama noktasında dikkate alındığında metrekareler ölçeğinde bir alanın e, çok dikkatli şekilde noktasal ölçümü şeklinde ifade edebileceğimiz e, bir survey yapısında e, ölçü alımında e, sorunlar e, söz konusu e, olabilir. Artı bir de e, Android sisteminin e, bir takım e, otomatik yönlendirme şeklinde özetleyebileceğimiz e, bana kalırsa da e, operatör açısından e, ciddi bir kısıt e, olarak ifade edebileceğim bir e, konu var. Yani bir bütün olarak e, ölçülen alan göz önünde bulundurulduğunda şu aşamada e, Android sistemlerin gelmiş olduğu nokta itibariyle e, yani feasible bir noktada yer almıyor arkadaşlar. Bunu ifade etmemiz mümkün. E, bu noktada e, bu tür sistemlerin kiralama opsiyonu dahilinde ele alınmasının e, satın alma konularına göre e, tercih edilmesinin e, burada da e, nokta bazlı ölçü alımının maliyet konularında göz önünde bulundurulması gereken e, bir noktada yer almasıyla birlikte tabii bir de e, iş talep ettiğiniz firma ile de bir güven noktasında problem yaşamamanız gibi hususlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yani ben e, bu tür sistem kullanımları konusunda e, bu noktalardan hareket edilmesinin e, önemli olacağını ve değerlendireceğiniz üzere bu tür noktalardan da hareket edildiğinde e, çok dezavantajlı noktaları içeren bir durumda yer aldığını ifade edebilirim. E, bu noktada e, önerebileceğim gradiometre sistemleri var arkadaşlar. Bu sistemler performans açısından açıklamış olduğum yani e, kısıtlara sahip değil. E, geniş alanlarda çok iyi bir e, Tarama e, durumuna surveyor sahip. E, işte bu noktada e, bu Bartington sistemlerin gradiometreleriyle bu işte F M iki yüz elli altı Fluxgate gradiometresi e, e, benim e, önereceğim noktada yer alan e, oldukça iyi sistemler e, şeklinde ifade edebileceğim sistemlerdir.